Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA videosuyla karşınızdayız. Daha demin bir video çekmiştim ama onda bir aksilik oldu. O yüzden arkadaşlar affedersiniz. Bu yerden başlamak zorunda kaldım. Aslında başka bir video vardı yükleyeceğim ama bir aksilik çıktı.
Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
O yüzden yapamadık onu.
Incarcerated more like
Bu yerden işte başladık. Şimdi birazdan çatışmaya gideceğiz arkadaşlar.
ammunition, armor to the stars.
Franklin'deyiz. Buraya hemen geçelim.
All right, homie, get your shotgun with the flashlight, my
Sniper bende nasıl olduğunu sorarsanız arkadaşlar gizli bir şifre var.
Am I the only one buying this? We got heat, homie.
O yüzden bende tüm ama tüm silahlar var. O yüzden arkadaşlar tam teçhizatız. Ve bende olan silahları da şey yaptım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın C4 bombası ve şu uzay silahı gibi şey nasıl açıyoruz onu yorumlara yazar
Hey, listen up. I want to be crystal fucking clear that people ain't got anything to do with us.
Yeah, we got felonies and we ain't touching
mısınız? Onları ben çok merak ediyorum.
I ain't even look.
Ama şey işte yapamıyorum.
You gonna buy that shit I don't know nothing about?
Bunu al. Bunu al. Oo, bıçak. Olmazsa olmaz bıçak.
Look, it's hot as hell up in here, homie.
Bende yüklüyor, tamam.
Yeah, real shit, my nigga. We could buy this shit years ago.
Bu ne?
Take that shit to the bank.
Bomba.
Hell no, nigga, we ain't nobody doing that shit.
Şişe bomba al.
We rich as a motherfucker up here right now, man.
Abi bizi fakir ettin.
Just chill.
Man, let's do this shit.
Abimiz yine bizi fakir etti. Aa. Hançer. Bunu da sizin için aldık ama fakir olduk.
Now, how the hell you work in a shop like this all day long without feeling the need to grab a gun, just walk out the door and shoot somebody? I think they do a psych test to make sure people working here don't do shit like that. A psych test?
Man, you see this nigga right here? He look every bit of 5150.
Man, shut up.
We ain't window shopping.
Arkadaşlar en çok bana şu acıtır gibi geliyor. Bunu ve şey şunu alacağım.
Oh, choosy ass only child motherfucker.
Gidiyor muyuz? Ha, silahları modifiye etmek gerek. Upgrade it.
<clears throat> Now, just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
That's right.
Hadi gidiyoruz.
Yeah.
Now, let's go bust on some niggas.
Gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane kola içelim.
Man, we got some recycling to do. Come on, man. Consider our friends in La Puerta.
Keyfimiz yerine gelsin çünkü bu son kolamız olabilir.
Gok gok Michael. Göm göm göm. Cenaze namazına artık namazına gideriz. Franklin'in karnına gitti. Arkadaşlar bu arada iyi şeyler aldık. Güzel şeyler aldık. Hançer aldık işte.
You got some cans or some shit I don't know about?
Yapıştır baby.
Nah, homie. We got ourselves a drug deal.
Why do I get the feeling this gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Bence biraz uzağa benziyor.
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga.
Arkadaşlar sesini kısayım mı? Nasıl geliyor? Onu yorumlara yazarsınız.
You ain't getting nowhere thinking like that.
Ona göre ben bir dahaki bölümde kısarım sesini.
Power positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
After his bid, it's
Yapıştır.
This ain't new age shit. It's fact.
Aha, adam Allah'ına kavuştu.
What you did, fool?
You been getting dick, but you ain't giving it up.
El Fatiha.
Some Mark talk like that to an OG?
Ben kısayım biraz.
CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now.
Bana biraz
Speaking of change, Lamar been meaning to talk to you, homie.
ay
Nah, not now, homie.
What's happening?
It's nothing, my nigga, nothing, you know. Just some ideas, that's all.
Man, ideas ain't your strong suit. So put it on.
46'da şu anda.
It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk.
Bullshit, man. It's realer than this crap.
Hatta dön dolaş 58 yap. Anlamadım ben bu işi. Aha. Şimdi o adamın göreceğimiz yere gidiyoruz. Yapıştır pozeyi. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada çok fena şeyler olacak. Bunu oturun ve izleyin derim yani. Yani bir saniyesini bile atlamayın. Bir saniyesini atlamayın arkadaşlar. İşte aha. Burada bizim mıymıntıda.
Hey, we meeting them here.
Of. Drift'e gel. İn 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 in. İn gülü babası babası.
Set it up.
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
Arkadaşlar bu arada zopayla bir adam gelsin onu öldüreceğim. İzleyin bakın bakın.
<laughs> What up, fool?
What's up, fool?
What up with it?
We got that shit, nigga. Where the paper at, nigga?
Bu adamın o diğer eliyle tutan kolunu ısıttırdık.
I'm talking about buku all day.
What's up?
Adam ağladı ağladı.
Everything cool? Hold on, man.
Ama çapı sinirlendirdi.
What the fuck, man? You was just kicked after this nigga.
Oh, come
Oh, come on, dog.
Come on
You
on, dog.
now, F.
know real recognize real.
D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folks.
Hey, look, look, look. This ain't about you, man.
What?
You know these niggas done fucked up.
Yo, what the fuck this trick talking about, man?
Aha.
Yeah.
Somebody creeping on us?
See, they put a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dog. This some ballers bullshit.
Polis da.
Some bullshit.
Man, fuck you.
Hey, we been set up, nigga. This shit fucked up.
Fuck you, nigga.
Fuck you.
Allah!
Bitch ass ballers.
Ben bu yerini izlemedim. Atladım direkt. Abi.
Biz dostuz Hacı Bekir lokumları. Gün gelir de Hacı Bekir lokumu bizim kardeşimizdir. Çok saçma.
You lay low, motherfucker. That ain't me.
Gel gel gel.
I can see that.
Neredesin oğlum sen? 2 yıldır seni arıyorum.
Cover, motherfuckers.
Ha, senin ben yapacağın.
Ass do that. Shit.
Çağır çağır.
Come on, little homie. Let's do this.
Aa, sok.
Enough with all that shit.
Bekleyin.
We on our way.
Gel gel gel. Lamar üstüne.
I'ma hit this.
Of. Siz kim oluyorsunuz da Lamar'a karışıyorsunuz la? Siz kimsiniz oğlum? Lamar'ın yanında kocaman Franklin var. Siz hangi patatesten doğdunuz? Ananızın karnında mı öğrendiniz? Biz anamızın karnında öğrendiniz silah sıkmayı.
You always say you knew better.
Gel gel gel. Gel Lamar, sana hiç kimse bir şey yapamaz. Abo. Franklin var la.
Never fucking learn.
Gel gel gel. Ben senin. Arkadaşlar bu arada hançeri deneyelim derim. Bıçak. Hançer.
Be cool, nigga. Let's move. East side, nigga.
Man, I deserve it.
<gasps> Ya ben başka bir yer zannettim ya arkadaşlar ya. Ah. Dön dolaştır.
Come on, through here.
Allah. Koş Franklin. Siz kimsin? Seni ben kolundan vurdum.
I said lay low after you got clocked.
You ain't no motherfucker. That ain't me.
I can see that.
Potato çiçeği.
Right now.
Now that you
Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir şey varsa bana söyleyin. Söyleyin hatta. O bölümlerde de. Baba baba görüyor görüyor. O. Allah bana patladı. Ben de. Eyzübillah ya. Daha demin gözümüzü açtık ya. Beni şimdi arkadaşlar meleklerin elinden alacaklar. Bakalım melekler izin verecek mi? Aa da verdiler.
Doing this for what? Come on.
Adam melekler la. Nerede? Ay senin ben anne. Aha.
you see that shit?
Gel buraya. Senin.
I said lay low after you got clocked.
You ain't no motherfucker. That ain't
Gel gel gel.
I can see that.
Ya yapma işte şunu.
Fuck you get us into?
You the fool wanted to make money.
Adamlar bununla geziyor Lamar.
Cover me, homie. Fuck.
Man, pop me.
Gel gel gel. O senin ben.
Fire him up.
You going first next time, no fool.
Neredesiniz oğlum? Daha baklava yiyecektik. Karpuz kesecektik. Herkes de buradan geliyor ha.
Get jumped.
Never fucking learn.
Gel gel.
Going down for you.
Niye arak öldük lo? Franklin de alttan mı sık? O yandan ben görmeden mi ya? Ula. Ama yani şimdi başasar başasar da olmaz ki.
Come on, through here.
Yani arkadaşlar sıkılır. Ne yapıyorsun? Öbür taraf. Franklin duvara mı ateş edeceksin?
You got clocked.
You ain't no motherfucker. That ain't me.
I can see that.
Gel gel gel. İyi bu.
Shady motherfucker.
Allah. Ben öleceğim öleceğim öleceğim. Hacı Bekir okumu beni koruyun.
Yeah, my ass, nigga.
Sıkma boy vardı orada.
Lame ass baller bitches.
Aa, ben burada beklemeyi sevmem. Gider dalar adam gibi gelirim. Meleklerim elinden beni alırsınız adam gibi.
Never trust the baller, homie.
Never trust you is the lesson I'm taking away from
Büyüye geç.
Cover me, homie. I'ma hit this.
Have a motherfucker.
You going first next time, no fool.
Shit, nigga, then we all be dead.
Hüh!
CCF for life.
Hey, baller.
You the one getting bumped.
Gel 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 gel. Gel hadi gel hadi.
That's something I don't need to see.
Ağlarım sana derman yemin ediyorum.
Clumsy ass falling down these stairs, fool. They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
Ya bir çık Allah rızası için.
We too smart.
Geber. Biz gelirken mermilerle kapı açarmışız. Biz doğduğumuzda silah ne demek onu öğrendik bebeğim. Benimle kapışmayın dedim.
See what's up ahead, homie.
Aha. Allah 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 Allah.